Ta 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 tam. Evet, ben Prenses Molli. Evet, annem bana her gün prenses diyor. Prenses kalk sabah oldu. Prenses gel yemeğini ye. Prenses hadi uykuya. Evet, bugün çok eğleneceğiz. Bu ben. Kalpler içinde ben. Evet, başlayalım oynamaya. Hmm, hemen oturmak istiyorum anneciğim. Beni oturturmasın. Teşekkür ederim. Hadi ilk olarak saçımı tarayalım. Çok güzel tarıyorsun anneciğim. Tokamı da değiştirebilir misin? En sevdiğim tokayı tak. Evet, çiçek tokası. Çok severim çiçek tokasını. Şunu açalım ve çiçek tokamı takalım. Ee, biraz acıttı anneciğim. Bir şey olmaz. Bunu takalım ve prenses başlasın oynamaya. Evet, çiçek tokam çok güzel. Şimdi size arkadaşlar diğer oyuncaklarımı göstereceğim. Evet, bu çantada benim tokalarım var. Hmm, açalım ve ilk olarak pony tokam. Çok severim pony tokayı. Pembe renkli pony toka. Diğer tokalarıma bakar mısınız? Bu pembe bir yıldız. Bu krem bir yıldız. Hmm. Bu portakal rengi bir yıldız. Güzeller değil mi? Çok severim onlar. Çantamı yanıma koyalım. Ve üçünü de size gösterelim. Üç güzel yıldız toka. Evet arkadaşlar. Şimdi size diğer en sevdiğim bisikletimi gösterelim. Co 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 co. İki renkli bisiklet. Beyaz ve pembe. Ben her gün bisikletime binerim. Binerim, gezerim, gezerim, gezerim. Evet arkadaşlar. Çok severim bisikleti. Şimdi biraz oturalım. Ve yeni oyun oynamaya başlayalım. Hmm, hangi oyunu oynasak acaba? Buldum. Hayvan bulmaca. Hadi başlayalım. Anneciğim lütfen getirir misin hayvan resimlerini? Bulmak istiyorum. Benimle birlikte bular mısınız arkadaşlar?
Haydi başlayalım. Bu benim resimlerim. İlk olarak hangisinden başlayacağız acaba? Hmm, bu bir karga, siyah bir karga. Bu bir zürafa, siyah benekli zürafa. Zürafalar çok uzun boylu olurlar, bilir misiniz? Bu bir aslan, orman kralı aslan, çok güçlü aslan. Bu bir balık, sarı renkli balık. Bu bir örümcek, en korktuğum örümcek. Bu bir köpekçik, küçük bir köpekçik. Buysa bir ağaç, çıktı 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 diye koşar hep. Bu bir küçük bir koyuncuk. Ha, arkadaşlar çok yoruldum ben. Uyumak istiyorum. Siz de benimle uyur musunuz? Hadi görüşürüz. <laughs> Sizi çok seviyorum. Hadi sağlıcakla kalın. Bye bye. <laughs>